Abdulkadir Geylani Hazretleri el-Fethur Rabbani, Alemlerin Anahtarı. 15. Sohbet. Meşâyıha saygı göstermek. Şeyhlere, onlarla birlikte olan ve onların Allah Celle Celaluhu ile olan bazı hallerine muttali olanlar ancak güzel edep ile saygı gösterirler. Allah dostları övme ve yermeyi yaz ve kış, gece ve gündüz gibi kılmışlardır. Onlar her ikisini de Allah'tan görürler. Çünkü o ikisini Allah Celle Celaluhu'dan başka kimsenin getirmeye gücü yetmez. Artık onlar için bu durum gerçekleşince onlar kendilerini övenlere itibar etmez, kendilerini yerenlere de savaş açmazlar ve kimseyle de meşgul olmazlar. Onların kalplerinden halka karşı sevgi ve kınama çıkmıştır. Onlar halkı ne severler ne de kınarlar. Bilakis halka merhamet ederler. Dünyalık için ilim öğrenmek. Doğru olmayan ilim sana fayda verir mi? Allah Celle Celaluhu ilmin yüzünden senin ayağını kaydırmış. Sen insanlar için öğreniyor, onlar için namaz kılıyor ve onlar için oruç tutuyorsun. Böylece halk seni kabul ediyor, mallarını sana veriyor, evlerinde ve sohbetlerinde seni methediyorlar. Farz et ki sen bütün bunları elde ettin, bütün bunlar sende gerçekleşti. Peki ölüm, azap, darlık ve ahiret hayatının dehşetli olaylarıyla karşılaştığın zaman seninle onlar arasına perdeler konacak. Onlar sana gelen zararlardan hiçbirine engel olamayacaklar. Onlardan kazandığın malların sefasını başkaları sürerken sen ise onların cezasını çekiyor ve hesabını veriyor olacaksın. Ey dünyalık tedbirlerini alan kişi! Ey mahrum kişi! Dünyada perişan bir işçi olduğun gibi yarın cehennem azabıyla da perişan olacaksın. İbadet bir sanattır. İbadetin sanatkarları da velilerdir. Abdallar, ihlas sahibi ve daima Allah Celle Celaluhu ile beraber ve ona yakın olan kişilerdir. İlimleri ile amel eden alimler yeryüzünde Allah'ın ve Resullerin vekilleridir. Ey dünya heveslileri! Ey laklaka ile meşgul olanlar! Ey zahirleri ile anlayıp batınları ile cahil olanlar!
İslam, kelime-i şehadet üzerine bina edilir. Ey evladım! Bu halinle sen hiçbir şey değilsin. Müslümanlığın sağlam değildir. İslam, kelime-i şehadet üzere bina edilen bir dindir. La ilahe illallah sözünü diyorsun, bir taraftan da yalan söylüyorsun. Kalbinde bir sürü ilah var. Senin hükümdardan ve mahallendeki yöneticinden korkman senin ilahındır. Kazancına, kârına, etrafına, gücüne, duymana, görmene ve yakalamana güvenmen senin ilahındır. Zararı, faydayı, vermeyi, engellemeyi insanlardan görmen senin ilahındır. İnsanların çoğu kalpleriyle hakka dayandıklarını söylüyorlar, oysaki onlar gerçekte kalpleriyle bu şeylere dayanıyorlar. Onlar alışkanlıkları gereği kalpleriyle değil dilleriyle hakka dayandıklarını söylüyorlar. Oysaki kendilerine bu gerçeği söyleyen kişiye de hemen aralarından uzaklaştırıyorlar ve şöyle diyorlar: Bu gibi sözler bize nasıl söylenir? Biz Müslüman değil miyiz? Fakat onlar yarın kıyamet gününde bütün rezilliklerini ve rüsvalıklarını göreceklerdir. Yazıklar olsun sana. La ilahe, hiçbir ilah yoktur diyor ve külli bir nefi yapıyor. Bütün mabutları reddediyorsun. İllallah, ancak Allah Celle Celaluhu vardır. Diyerekten de başkaları için değil, sadece Allah'ı külli bir ispata gidiyorsun. Her ne zaman ki kalbin hakkın dışında bir şeye güvenirse, o zaman bu ispatında sen yalan söylemiş olursun. O güvendiğin şey senin ilahın olmuş olur. Senin zahir görüntünün hiçbir itibarı yoktur. Asıl inanan, birleyen, ihlaslı, takva ve vera sahibi olan, zahit olan, kesin inanan, arif ve amil olan kalptir. Kalp kumandandır. Kalbin dışındakiler kalbe nazaran ordu ve tebaa mesabesindedir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Sözünü önce kalbinle, sonra da dilinle söyle. Başkasına değil, sadece ona dayan ve güven. Zahirini hakkın hükümleriyle meşgul ederken, batınını da hakla meşgul et. Dış görünüş üzere olan hayrı ve şerri bırak. İç dünyanı hayrı ve şerri yaratan Allah Celle Celaluhu ile meşgul et.
Allah'ı tanıyan insan onun önünde boyun eğer, onun önünde dili tutulur. Ona ve salih kullarına karşı alçak gönüllü olur. Gayreti, tasası ve ağlaması kat be kat olur. Allah'a Celle Celaluhu karşı korkusu, ürpertisi ve utanması artar. Geçmiş zamanlarda yapmış olduğu hatalardan dolayı pişmanlığı artar. Elde ettiği marifet, ilim ve yakınlığın elinden gideceği korkusuyla şiddetli bir endişe içerisindedir. Çünkü Allah Celle Celaluhu, çünkü Rabbin istediğini hakkıyla yapandır buyurdu. Kur'an Hud Suresi 107. Bir başka ayeti kerimede Allah yaptığından sorumlu tutulamaz, onlar ise sorguya çekileceklerdir buyurdu. Kur'an Enbiya Suresi 23. Günahlarına ağlar. Mümin iki görüş arasında gider gelir. Geçmişte yaptığı hataları, günahları, cehaletleri, boş çırpınışları düşündükçe haya ve edebinden dolayı gözünden yaşlar akmaya başlar ve sorguya çekileceğim diye tir tir titremeye başlar. Amelleri kabul mü edilecek yoksa ret mi edilecek? Kendisine verilen nimetler elinden çekip alınacak mı yoksa bulunduğu hal üzere serbest mi bırakılacak? Kıyamet gününde müminler arasında mı yoksa kafirler arasında mı olacağım diye geleceği hakkında endişeli bir bekleyiş içerisindedir. Bundan dolayı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizin içinizde Allah'ı en çok tanıyanınız ve ondan en çok korkanınızım buyurmuştur. Ariflerin içerisinde bu mertebeye ulaşanlar pek az ve nadirdir. Ancak ezelde kendilerine bu nitelikler okunanlar, verilenler müstesnadır. Bu kişiler nihayetinde döneceği, varacağı yeri bilirler. Bu niteliklerde olan arif kişinin sırrı, levh-i mahfuzda kendisine ait olan şeyleri okur, sonra da kalbi ona muttali olur. Arif'in sırrı, kalbe muttali olduğu şeyleri gizlemesini, nefsin bu sırra muttali olmamasını emreder. Bu işin başlangıcı sağlam Müslüman olmak, Allah'ın emirlerine sarılmak, yasaklarından da kaçınmak ve afetlere, belalara karşı sabretmekle olur.
Bu işin sonu da Allah'ın dışındaki her şeyi terk edip zühd sahibi olmak. Yanında altın ile toprak, övme ile yerme, verme ile engel olma, cennet ile cehennem, nimetle külfet, zenginle fakir, halkın varlığı ile yokluğunun eşit olması ile olur. Arif'in zatında bu nitelikler gerçekleşince artık o kişinin arkasında Allah Celle Celaluhu vardır. Sonra bu arif olan kişiye mahlukata karşı Allah'tan emirlik, velayet gelir. Allah'ın heybeti ve nuru kendisinde tecelli ettiğinden arif olan bu zatı gören herkes ondan faydalanır. Ey Rabbimiz! Dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.